Kandemir, Kandemir. Büyük gün geldi. Sen Şehriban'ın kızını alacaksın, ben de hakkım olanı. Ya bunların hiçbir şey görünmüyor ki. Ya bu hırsızlar nasıl görüyorlar acaba bununla ya? Allah Allah. <sighs> Cemile, senin çorabını alanda kabahat ya. Evde otura otura toplar damarın öküz gibi genişledi, varis oldu. <sighs> Varis olduğum altınları varis çorabıyla geri alacağım güne lanet olsun.
Efendim, şimdi buraya geliş sebebimiz bildiğiniz üzere hayırlı bir iş için. Tabii bu konuşmayı yapmak rahmetli eşime düşerdi ama...
Annemi duygusala bağlama.
Ceyhun benim her şeyim. Canım, kuzum. Deryacığım da öyle.
Derya bizim bir tanemiz.
Kahküllü prensesimiz o bizim be, değil mi baba hocam?
Bacımız kız kardeşimiz.
Öyle. Şimdi gençler tanışmışlar, buluşmuşlar, öpüşmüşler. Boyları boylarına, huyları huylarına, suyları suylarına güzel bir ikili olmuşlar. Bize de büyükleri olarak müracaat etmişler.
Ne mücaratı yenge, yani kızı devletten mi alıyoruz? <laughs>
Biz de Ceyhun'u çok severiz değil mi çocuklar?
Ya mahallemizin gururu be.
O bizim altıncı parmağımız ya, karşımız.
Huzurumuzsun Ceyhun gerçekten.
Ceyhun paniğimiz, atağımız ya bizim.
Mahcup ettiniz, eksik olmayın, sağ olun.
Baba baksana ne kadar mütevazi bir şey.
Ya evladımızın içkisi var mı?
Var.
E damat madem var niye saklıyorsun? Çıkar içelim ya. <laughs>
Şimdi efendim biz Allah'ın emri, peygamberin kavliyle Derya kızımızı Ceyhun oğlumuza rica edeceğiz.
Oh!
Vallahi Şehriban Hanım ne diyeyim şimdi bilmiyorum ki.
Hadi ver de sıra bana gelsin yani. Hadi ver, ver.
Ver, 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 ver. Oo!
Verdim gitti.
Allah! Derya! Derya! Gel kaynanın ünlüm Derya!
Berhudar ol evladım.
Oh, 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 oh.
Şükürler olsun. Kuzum, damatım yok. Allah'ıma şükürler olsun. Hadi çalsın davullar, zurnalar ya. Aldık kızı.
Evet, dayanamadım ve geldim.
Ya sen iyi ki varsın ya.
Abi ben kaçıyorum.
Nereye oğlum?
Ya bir iki yere uğramam lazım. Dolanıp geleceğim. Gece de valizi alırım ha.
Tamam geç kalma.
Amire Hanım, Amire Hanım, emniyete kız verdik. Kolay mı? Gelin, gelin oynamaya gelin.
Buyurun efendim.
Doğan'dan haber var mı?
Verdiğiniz adreste bekliyoruz efendim.
Sakın bir mallık yapmayın, herifi canlı istiyorum. Saat başı rapor verin bana.
Emredersiniz efendim.
Çıkır çıkır. İşte bu işte böyle halloldu Kandemir.
Dodo nerede kaldı?
Abi beklemeyelim, hadi Tuncer bekliyor, gidelim ya.
O zaman yarın zaten bulur bizi ya.
Tamam o zaman buradan dükkana gidip parayı alıyoruz. Oradan avukata gidiyoruz. Oradan da Bodrum'a gidiyoruz. Hadi.
Ah be güzel evim be. Vallahi hoşça kal.
Alın teri sokak, hoşça kal.
Gazanfer dede, hoşça kal.
Elveda Nevizadelerin ruhu. Elveda.
Eyvallah Nevizadeler. Eyvallah.
Nevizadeler kara film gibi olduk lan. Film noir oldu lan.
Ben hallettim abi.
Of be abi ya. Ben çok özleyeceğim mahalleyi falan. Ben inanamıyorum. Bittim her şey ya.
Hadi hadi damara girmeyin. Çocuklar, Karlos. Hadi abi gidip alıp gelin şu parayı.
Abi yarın mesai başlar başlamaz avukat bizi bekliyor.
Her şey tamam, bitti bu iş.
Kız kardeşim, kavuşuyorum kız babana.
Evet.
Gel lan.
Bahadır balım getir mangırları.
Şenli de yarın buraya eşya toplamaya gelecek artık. Böyle ha hay ho hoy diye bakar etrafa.
Artık yapacak bir şey yok. Uma yumayla uma yumay yapacak.
Kuzen. Şş, alacak mı?
Bunları mı?
Onu değil lan, bunu.
Ya ayırmıyorum diyorum ikisini birbirinden ya.
Ay ay.
Ferdi. Karlos.
Ne var lan?
Ne oldu lan?
İstanbul iki yaka iki kıta. İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?